Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ailede bakın, aile büyükleriniz olur, belki çocuğunuz olur arkadaşlar. Bakın ayağın altından yükseltmeye çalışıyorsunuz. Eğitim konusu olur arkadaşlar, görüyor musunuz? Elimden gelen desteği yapacağım diyorsunuz arkadaşlar. Bir çoluğu çocuğunuz olabilir arkadaşlarım. Şurada da bakın köpek balığınız var. Deniz, denizden otlayan, görüyor musunuz? Şurada da duruyorsunuz arkadaşlar. Böyle ufak tefek de olsa bakın. Bu yuva olabilir, böyle e, küçük evler var, çadır gibi bir şey. Küçük ev de olsa yeterli bana diyebilirsiniz. Ya küçük ev almaya mı çalışıyorsunuz? Ya da böyle e, tatile falan gidiyorsunuz, kamp yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonlar diliyorum sizlere. Arkadaşlar beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Arkadaşlar bakın iki göz bir de dudak var arkadaşlar. Arkanızdan böyle konuşan <clears throat> ama size destekte bulunmaya çalışan biri var bakın. Bu kadın olabilir, erkek olabilir arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Bakın üç kişili bir merdiven gibisiniz arkadaşlar. Ailede üç insansınız bakın. En büyük siz, ortada daha biri var. Ortadaki sizden biraz daha iri görünümlü olabilir. Bakın üç kişi birbirinize destekte bulunurken şu anda yollarınız ayrılmış olduğunu görüyorum. Bakın yuvalarınızı kurdunuz. Kendi yollarınızı çizdiniz ama bakın bunlardan birinin sıkıntılı hali var. Buna yardımda bulunabilirsiniz. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın şurada da yılan çıkmış. Yılan kafası var arkadaşlar. Bakın. Burada da L harfi görüyorum. L harfinin üstünde de altında da hasta yatan biri var arkadaşlar. Burada da anahtarınız var. Arkadaşlar adında soyadında L harfi olan biri hastalık geçiriyorsa bakın sağlığına sıhhatine kavuşacağını, bir de anahtarınız çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bir küskünlük, dargınlık yaşadınız. Aile büyüklerden biri arkadaşlar. Bakın onu ziyaret et, etmeye gidebilirsiniz. Yani bazen böyle konuşma esnasında böyle sinirlendiriyor olabilir arkadaşlar. Bakın şurada duruyorsun, iki elinizde iki bir şey tutmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani ipin ucunu tutmuşsunuz. İkisini aynı anda böyle idare etmeye çalışıyorsunuz. Bu iş konusu olur arkadaşlar. Bakın aile geçim geçindirme konusu olabilir. Yani bakın iki eve, iki aileye yani aynı şeyler almam lazım. Yani buraya aldığım öbür eve de almam lazım diye olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada balerin kız var. Bakın balerin böyle şey yapıyor arkadaşlar. Dans etmeye çalışan balerin kız. Yani balerin ayakkabıyı giymişsiniz. Yüngüllemişsiniz arkadaşlar. Artık böyle hafiften hafife görüyor musunuz? Şurada oturan bir bebeği görüyorum ben. Başında da güzelce şapka giymiş arkadaşlar. Bir bebek haber alabilirsiniz. Bebek böyle parti gibi arkadaşlar. Herhalde burada bakın M harfi görüyorum. Böylesine bakınca M harfi var.
U harfi var arkadaşlar. Bu bebeğin böyle kutlama parti olabilir. Böyle bir durum var arkadaşlar. Öyle kutlamaya katılabilirsiniz. Bakın bebeğe cinsiyeti olabilir. Görüyor musunuz? Şurada da bakın sallanmış beşik var. Beşiğin yanında da yeni bebeğiniz var arkadaşlar. Böyle bebek partisi olabilir burası. Kutlama var. Arkadaşlar bakın şurada geyiğiniz var. Geyik yani güçlenmektir. Bakın şurada da elinize keman almışsınız. Görüyor musunuz? Bir şeyler çalmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Artık böyle e, hayatımı yeniden sayfa açacağım. Yeniden başlayacağım. Her şey yeniden bir kendi kendinize iddiaya girebilirsiniz arkadaşlar. Evinizi değiştirebilirsiniz. Kaldığınız yeri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu var bakın. Canlarım dışarıda iyi yürüyorum. Evin içine girince hastalanıyorum. Bakın bol bol dua okuduğunuzda görüyorum arkadaşlar. Bakın şuracıkta yen akrebiniz var. E, ayağınız altında duruyor. İki tane erkek olabilir. İki kadın olabilir. Sürekli gözü sizin yüzünüzde bakın. Okları size çevirmiş arkadaşlar. Siz de burada elinizi böyle şey yol gösterme şeklindesiniz arkadaşlar. Bakın elinizi kaldırmışsınız havaya. Ama çalışkansınız arkadaşlar. Bakın karşınızda insan sırtını da yaslamış koltuğa, ne güzel böyle uzanmış. Ama tilki de bu yanınızdaki arkadaşlar bakın. Uzanmış güzelce, bakın tilki de bu yani. Bu tilkinin arkasında birkaç tane tilkiniz daha var yani. Kimden dostsunuz, kimden arkadaşsınız böyle çok dikkatli olun. Arkadaşlar sırlarınızı herkese paylaşmayın diyebilirim bu aralar. Böyle bir sinirlenip sinirlenerek bakın evinizden giden birini görüyorum ben buradan. Bir doğru güzel söz söylüyorum. Hiçbiri bakın F harfi görüyorum. Kadın olur, erkek olabilir arkadaşlar. F harfi, bir de T harfi var bu isminde, soy isminde. Size kızarak gidiyor arkadaşlar. Düzgün yolu gösteriyorsunuz. Törtlü vakitlerde yeri bunu kapınızı çalışı var arkadaşlar. Yani beni dinlemedi gitti diyebilirsiniz ama ki bakın törtlü vakitlerde bunun dönüşünü görüyorum. U harfi var, R harfi var, bu insanın F harfi görüyorum. Arkadaşlar yani boynumun borcu değil ama elimden geleni yapıyorum. Yapınca da insanlara değer vermekten değil, yani boynumun borcu değil diyebilirsiniz ama öyle yaparken arkadaşlar yani siz e, gönül almak için yaparken karşı taraf daha da sizden çok bir şeyler beklendiğini görüyorum. Yorgunlaştığınızı görüyorum. Bakın sırtım büküldü resmen. Eve getiriyorum, evde işimi yapayım, buraya geleyim, buradaki işimi yapayım diyebilirsiniz arkadaşlar. Camı ağzında oturan iki çocuk görüyorum. Bakın siz işe gittiğiniz anda çocuklar camın önünde mi oturuyorlar? Böyle bir durum var. Bir de aklınız, fikriniz bu çocuklarda olarak çıkmış arkadaşlar.
Bakın şurada da <clears throat> kıyımınıza, tarzınıza değişim yaptığınızı görüyorum ben burada. Bakın ince uzun uzun böyle incecik görünümümüz var. Saçınızda mı değişik yaparsınız? Bakın eskiden arkaya topluyordunuz saçınızı. Burada bir bayan görüyorum. Saçını yukarı topladığına göre. Burada da bir horozunuz var arkadaşlar. Beklediğiniz haber geliyor. Yetili vakitlerde geliyor. <clears throat> Arkadaşlar bakın bura çay bahçesi gibi. Bakın şurada da çaydan da samavarınız mı var? Bakın samavar da koyulmuş. Böyle çay bahçesinde dört kişi beş kişi oturuyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş kişi. Bakın çay bahçesinde böyle samavarda çay içebilirsiniz. Keyif yapabilirsiniz. Bakın arabanızı da şuraya park ediyorsunuz. Yol kenarında bir yer olarak görüyorum ben burada bakın. Çok keyifli zaman geçireceksiniz bakın. Herkes burada oturduğunu görüyorum arkadaşlar. Böyle bir yere katılabilirsiniz. Arkadaşlar böyle diyebilirsiniz. Yani kasamı ağzını açınca böyle çok mu harcama yapıyorum diyebilirsiniz. Yani harcadığınız paraları bulduğunuzdan çok harcadığınızı görüyorum ben burada. İsminizde A harfi, D harfi varsa arkadaşlar bir de F harfi burada da var bakın. Burada da bir F harfi görüyorum ben. Arkadaşlar burada da harcamalarınıza dikkat edin. Bu ayın sonuna doğru biraz böyle sıkıntı çekeceğinizi görüyorum. Bakın üçlü vakit üç hafta böyle dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bir de böyle burada da şey var, mantar tarlasını görüyorum arkadaşlar. Mantarlar o kadar çoğalmış ki yani benim ihtiyacım yok diyor olabilirsiniz ama bir de göz değerlendirin, bir bakın diyorum arkadaşlar. Böyle fırsat, bakın ayağınızı dibine gelen fırsatları görmezden geliyorsunuz. Bu sizin kısmetiniz olabilir canlarım. Burada hamile kadın görüyorum bakın. Hamile kadın görüyorum. Şurada köpek var arkadaşlar. Düşmüşsünüz. Bakın köpek karşınıza biri çok böyle zor durumdayken size yardımda bulunabilir. Yani yeni dost olabilir. Eskiden kalma eski dostlarınızdan biri de olabilir arkadaşlar. Aranızda mesafeli uzak yolda yaşıyor olabilir bakın. Bu insan adında burada A harfi görüyorum. Bu F Arif da olabilir. Böyle bir erkek de olabilir, kadın da olabilir arkadaşlar. Şurada bakın. Şöyle bakınca el, eller var arkadaşlar bakın. Elinizi yumruk, yumruk halinde tutuyorsunuz. Karşı tarafta da aynı arkadaşlar. Yani artık haddini bilsin. Herkes kendi diğerine göre şey yapsın diyebilirsiniz. Artık herkes kendi işine baksın diyebilirsiniz. Artık kendi yoluna baksın diyebilirsiniz. Sekizli vakitlerden bu yana sekiz sene olabilir, sekiz ay olabilir arkadaşlar. Birini sürekli boynundan tutup yardımda bulunduğunuz bakın. Ama bu kıymetinizi bilmeyen insan erkek olabilir. Belki ikili ilişkilerinizde de olabilir arkadaşlar. Yani size uyan kısmını alın. İzleyen niyetine dediğim için.
Sürüklenerek bu insanı bakın hep arkasındayım. Ne ihtiyacı varsa karşılıyorum diyorsanız bakın bu insanı hayatınızda bir çırpıntıda uzaklaştırabilirsiniz. Bakın gözünüzde bir şeyler görüyorsunuz arkadaşlar, görebilirsiniz her an. Burada iki göz var sizi izleyen, siz de iki göz, siz de onu izlediniz. Bakın karşılıklı birbirinizden hoşlandığınız var arkadaşlar. Ama bu karşıdaki insan yeni yeni aşk hayatındaki böyle temizlik yapıyor olabilir. Bakın yeni ayrılma kararı almış bir insan olabilir. Bağlı olarak görüyorum ben. Yuvası var olarak görüyorum. Bakın bu erkeğin yuvası var. Bir de şurada çocuk, burada bir çocuk, iki çocuğu olan bir erkek olabilir, kadın olabilir. Yeni ayrılık kararı almış olabilir. Böyle durum söz konusu ama bu insana bakın siz orta boylardasınız. Karşıdaki insan e, uzun boylarda, bir de geniş omuzlu biri olabilir arkadaşlar. Bakın bu insandan sizin zaten sonradan da bakın takdiriniz birleşiyor arkadaşlar. Belki önce siz bu insanı kabullenmek istemediniz, hayatınızda barındırmak istemediniz, gitti bu birine. Geri dönüş yapabilir. Böyle bir durum var. Şurada da bakın bembeyaz tavşanınız var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir de insan gibi de çıkmış. Bakın kalbinizi tutuyorsunuz arkadaşlar. Kalbimde acılar var, sızılar var diyebilirsiniz. Dikkat edin. Bakın şurada da maymununuz var arkadaşlar. Tam maymun çıkmış, görüyor musunuz? Bakın maymununuz var. Elinde de bir şey tutuyor arkadaşlar. Siz de şuradasınız. Bakın dimdik ayaktasınız. Arkanızdan devir dolap işler çeviren insanları görmezden mi geliyorsunuz? Yani şu an görürsem de gücüm yetmeyecek diyebilirsiniz. Onun için böyle görmezden mi geliyorum? Bakın ama kalbim çok hasta. Kalbim ağrıyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Üçlü vakitlerde daha ayağa durduğunuzu ama da bunlardan da hak, hakkınızı kimseye yedirmediniz. İsminizde A, C, L, Ali de olabilir. İsminizde böyle harfler varsa canlarım. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Oy. Bakalım. Bakın dileklerimiz oluyor. İkili vakitlerde iki dileğiniz arka arkaya olacağını görüyorum ben burada. Arkadaşlar birine bakın adında soyadında V harf olabilir. Bakın bu yeni kapı açılabilir. İş kapısı olur. İki kişi bakın. İki kişi aynı yerde çalışıyor. Bir kişi size iş bulabilir. Bakın elinde arkası, eliniz arkasında bir şey sakladığınızı görüyorum. Belki sevdiğiniz biri, yani size değer veren birisi bir iş teklifinde bulunabilir. Yani uzun zamandan bu yana işsizim diyorsanız bakın iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bakın bahar çiçeğini görüyorum arkadaşlar. Menekşe gibi açmış. Bakın yapraklar da şurada. Çok uzun çiçek değil arkadaşlar. Menekşe çiçeğine benziyor ben bunu.
Böyle bir çiçeğiniz var. Yani menekşe çiçeği bir açtı mı arka arka açıyor. Yani istekleriniz arka arkaya olabilir arkadaşlar. Oluyor diyeyim. Dört köşeli bir yol var arkadaşlar. Böyle ufak tefek dört köşe ama buradan ev mi olacak diye olabilirsiniz. Bakın bu arsa olabilir. Değerlendiğini görüyorum. Belki arsa satımı olabilir, şey olabilir arkadaşlar. Şurada uzanıp yatıyorsunuz. Yalnızım diyorsunuz. Evin içinde yalnız olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm. Yalnızım. İyi ki de şunu bakmışım. Bakın bir evinizde de bir hayvanınız var arkadaşlar. Köpek gibi bakın. Yalnızlığınız onunla bakın. Yalnız olmadığınız ondan mutluluğunuzu yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Burada da harfler var. Altı var arkadaşlar. Altı, altı harf var. Altının yanında da T harfi, T harfi görüyorum arkadaşlar. Adında soyadında T harfiyle başlayan bir L var bir de. Arkadaşlar böyle birinden bir haberiniz var. Altı rakamı var. Altılı vakitlerde bakın iki tane balık kısmetiniz var. Yani ikiniz birleşerek bir ev tutabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Evimizi birleştirelim. Sen orada ben burada neyi yaşıyorum? Aramızda mesafe artık iyileşelim. Anahtarınız var arkadaşlar. Anahtar yani ev anahtarı olabilir. Aile anahtarı olabilir. Bakın şurada bir erkek, şurada bir bayan görüyorum. Kadın hamile gibi, belki hamilelik kararı alabilirsiniz. Evliyseniz bebeğimiz olsun diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın L, E harfi görüyorum. Böylesine A da var arkadaşlar. Tersi, tersine E harfi görüyorum ben burada. Böyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kişiyi bir kenara koyuyorsunuz arkadaşlar. Akrabanız olur, şey olur. Bunlardan böyle konuşmalar yaparsınız. Yani bir şeyleri yoluna koymaya çalışırken arkadaşlar siz düzeltmeye çalışıyorsunuz. İsminizde A harfi olduysa. Ama karşı taraf da sizin tam yaptığınız bir şeyleri tersine çevirmeye çalışıyor arkadaşlar. Sizin yükselmenizi istemeyen biri olabilir. Burada da yılan görüyorum. Bakın kapınızın önünde yılan var. Yılanı yakalamış fare de var. Bakın fare yiyor artık yılanı. Yani öyle bir size bir kötülük yapacağım derken kendi kazdığı kuyuya düştüğü birini görüyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.